Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Hemen başlayalım. Bayağıdır video çekemiyorum. İşte oyunumuz. Burada kaleye sokmaya çalışıyoruz. Şu an ben de yeni açtım. Attıkça güçleniyoruz. Görüyorsunuz, attıkça güçleniyoruz. Evet, attıkça güçleniyoruz yani. Şimdi arkadaşlar kutu açabiliyor muyuz? 25 tane diye ihtiyacımız var. O zaman vuralım. Bir tane yaptık zaten. 3, 4 tane yaptık. 5 tane. 6 tane oldu. Böyle böyle vurarak gelişeceğiz. Burada çark var. Döndürelim. Hiçbir şey gelmedi. Şans. İşte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son 4 abone 100 aboneye. Lütfen birazcık daha hayret göstererek, emeklerinizi çabalayarak 4 kişi daha abone olması lazım. 100 abone olmamız için. Ben 100 abone olmak istiyorum. Yani auto clicker'ım yok. Bakalım en iyi kimmiş? En iyilerin arasında bile değilim. Kesinlikle en altlardayım. Evet arkadaşlar, böyle hemen kasalım. Ben hızlıca dokunarak basıyorum.
Şöyle başladı. Ah be, az duruyoruz arkadaşlar. Ama bir şey olmaz. 2 dakikada gelişiriz. Evet arkadaşlar, 3. sıradaydım az önce. Arkadaşlar Oyuncu Yiğit'e de abone olun. O da benim arkadaşım. Lütfen onun da abone olun. Daha çok onunla da çekebilirim ama o şey çok YouTube şey değil. Çok YouTube'da bilinmiyor da ben 100 aboneyim. Daha devam ettirirseniz hadi arkadaşlar, benim aslan kükreme şarkıma bayağı izlenme gelmiş. Bu videoya da bir 5-6 like gelsin. Bunun devamını çekerim. Evet arkadaşlar, ikinci olarak atıyoruz şu an. Beni 2'de görüyorsunuz. İkinci olarak oynuyorum. Şu an üçüncü olarak oynuyorum. Ama gerçekten çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi 4 tane açabiliyoruz kutudan. Ve bayağı iyi. Evet, şimdi kutu açalım. Bu ikinci ne kadarmış? Aa, 120. Açalım mı? Yani arkadaşlar bundan açamıyoruz. Açtık bir tane. İkinci olandan common çıktı. Hemen topumuzu giyelim. Nerede? Evet, burada. Daha klik yapmadan bayağı şeyimiz oldu. Hemen klik yapalım. Başlıyor. Son 5 saniye. 3, 2, 1, 0. Vurmaya başlayalım. Şu an ikinci olarak başladım.
Bizim üçüncü nerede? Evet, üçüncümüz geldi. Zaten oyunda 3-4 kişiyiz arkadaşlar. Ben birinci olmayı deneyeceğim. Birinci de oyundan çıkarsa artık ben birinci olacağım. İyi yani. Bunlar çok izleneceğini düşünüyorum bu videonun. Çünkü bayağı iyi olduk. Evet. Bilmiyorum arkadaşlar, Robux alabilirim ama almamayı düşünüyorum ben. Şu anda yüzümü gösteremiyorum. Tabletim tamirdeydi. Kırılmıştı yani. Ben de video atamıyordum. Onun için bayağıdır çekemiyorum video. Bir de tabletime şeyleri, oyunları geri yüklemem gerekiyordu. Karakterimi geri aldım. FIFA hesabımı geri alamadım. Ama geliştim bayağı FIFA'da. Yine aynı şeydeymiş gibiyiz. Yine o eski hesaptaki güçlerden. Ama daha gelişmem lazım. Evet, açalım. Bu sefer şu üçüncüden açalım. Üçüncü, evet. Üçüncüden açabiliyorum bir tane. Ve üçüncüden Rare çıktı. Rare. Yani nadirin bir aşağısı. İyi yani. Hemen topu. Evet arkadaşlar. Bundan sonra da bir bitiririm yani. Abone olun. Like atın. Yorum da yapın. Yorumlar iyi. Yani. Aa, birinci çıkmış arkadaşlar oyundan. Şu an birinci benim. Çok iyi arkadaşlar. Birinci şu an benim. Ona kadar geliyoruz şu an rahat. Beni geçebilen yok.
Görünüşümü değiştirmemi isteyenler varsa yazsın yoruma. Evet arkadaşlar, bu videoya 10 like gelirse de görünüşümü değiştiriyorum. Lütfen atmayın like de değiştirmeyeyim. Atabilirsiniz de değiştirebilirim. Şu an birinci sırada ben varım arkadaşlar. Bu da son tur. Zaten 9 dakika olmuş video. Videomuz yani. Kuzenimle ev kapışmalarına devam etsek mi? Söyleyin. Ve bayağı geliştik. 1000 tane şeyimiz oldu. Şu an İngilizce de biraz biraz biliyorum. Onun için iyi. Evet, devam ediyoruz. Aa, arkadaşlar ben ikinci oldum. Biri beni geçti. 50'ye kadar gidebiliyorum ama. 50'yi geçiyoruz. Evet, bu kadardı. Devamını çekerim. Ama bu videoya 5 like'ın gelmesi lazım. Haydi görüşürüz.